Aşağıdakilerin hangisinde dağ sözcüğünün bulunduğu söz öbeği özne olarak kullanılmamıştır? Evet, burada arkadaşlar dağ havası öznedir. Buradan elde edilebileceğin en güzel şeydir yüklem. B seçeneğine baktığımızda içimizi ısıtmıştı yüklem, dağın doruklarından doğan güneş öznedir. Yine arkadaşlar burada etrafa yayılan bu güzel kokuların kaynağı dağ çiçekleri değil mi derken burası arkadaşlar yüklem, etrafa yayılan bu güzel kokuların kaynağı öznedir. Yine D seçeneğine baktığımızda döner yüklem, dağın tepelerine yağan kar öznedir. Evet, söz öbeğinde dağ bulunan bakın burada öznededir. Yine burada bakın dağ öznededir. Yine D seçeneğinde öznededir. Fakat burada dağ yüklemdedir arkadaşlar. O yüzden doğru yanıt C seçeneğidir.